Ormanın zamanı yeniden dengeye kavuşmuşken, Luna, Pak ve Faye bir kez daha huzurlu bir dönem geçirdiklerini düşündüler. Ancak kısa bir süre sonra ormanda tuhaf bir şeyler olmaya başladı. Dolunay gecesi ormanın derinliklerinde tuhaf bir mavi ışık belirdi ve ormanın bazı sakinleri tuhaf bir uyurgezerlik durumuna girdi. Bu garip olayların merkezinde eski bir lanetin olduğu ortaya çıktı. Ayışığı laneti. Peri kraliçesi Lilia, bu durumun Ayışığı kristaliyle ilgili olabileceğini düşündü. Ayışığı kristali, ormanın eski zamanlardan beri korunduğu mistik bir taş olup, dolunayın enerjisini toplar ve ormanın büyüsünü beslerdi. Ancak yanlış ellerde bu kristal bir lanete dönüşebilir ve tüm ormanı etkileyebilirdi. Luna, Pak ve Faye, Ayışığı kristalini bulup laneti kaldırmak için hemen harekete geçtiler. İlk durakları ormanın en yüksek tepesindeki eski ay tapınağı oldu. Tapınak, Ayışığı kristalinin saklandığı yerdi. Ancak tapınağın kapıları mühürlenmişti. Bu mühürleri açmak için eski bir ay şarkısını bilmeleri gerekiyordu. Şarkıyı bulmak için üç dost ormanın eski bilgesine, gece yarısı açan ayçiçeğine danıştı. Ayçiçeği onlara şarkının parçalarını anlattı. Bu şarkıyı öğrenmek, perilere tapınağın kapılarını açacak gücü verecekti. Ancak şarkıyı doğru söyleyebilmek için içten bir kalp ve saf niyet gerekiyordu. Luna, Pak ve Faye şarkının parçalarını öğrendikten sonra eski ay tapınağına geri döndüler. Şarkıyı birlikte söyleyerek tapınağın kapılarını açtılar ve içeri girdiler. Tapınağın içinde Ayışığı kristalinin karanlık bir büyüyle çevrelendiğini gördüler. Bu büyü, kristalin saf enerjisini çarpıtarak lanet yaratıyordu.
Bu laneti yaratanın eski bir ay perisi olan Selene olduğu ortaya çıktı. Selene bir zamanlar ay ışığına hayran kalmış, ancak insanların ve orman sakinlerinin ayın güzelliğini yeterince takdir etmediğini düşünerek hayal kırıklığına uğramıştı. Bu nedenle ay ışığı kristalinin gücünü çarpıtarak herkesin ay ışığına bağımlı olmasını sağlamaya çalışmıştı. Luna, Puck ve Faye, Selene'yi durdurmak için hemen harekete geçtiler. Ancak Selene, kristalin gücünü kullanarak güçlü bir koruma kalkanı oluşturdu. Luna, hızıyla Selene'nin dikkatini dağıttı. Puck eski büyülerden birini kullanarak koruma kalkanını zayıflattı ve Faye içten gelen bir şarkıyla Selene'nin öfkesini yatıştırmaya çalıştı. Sonunda Selene'yi ikna etmeyi başardılar. Selene, ormanın ve ayın güzelliğinin sadece lanetle değil, doğal haliyle de takdir edilmesi gerektiğini anladı. Ayışığı kristalinin üzerindeki karanlık büyüyü kaldırdı ve lanet sona erdi. Ormanın sakinleri normal hallerine döndü ve mavi ışık kayboldu. Kraliçe Lilia, Luna, Puck ve Faye bir kez daha cesaretleri ve bilgelikleri için teşekkür etti. Selene'ye ormanın dengesini korumada yardımcı olma şansı verildi. Ayışığı kristali tekrar saf ışığını yaymaya başladı ve ormanın büyüsü yeniden güçlendi. Böylece ormanda yaşayan perilerin maceraları devam etti. Her yeni gün ormanın güzelliklerini ve dengesini korumak için yeni maceralar ve zorluklarla doluydu. Periler, dostlukları ve cesaretleriyle ormanın kahramanları olarak mutlu bir şekilde yaşadılar.